Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kardeşlerim, bugün iman söz ile ameldir. İbadetlerle artar, masiyetle eksilir kısmını işleyeceğiz. Ve biliyorsunuz iman en üst zirvesidir ibadetlerinin. Çünkü iman olmadan ibadet olmaz. İman en üst zirvesi. Ve bu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cibril hadisinde bizlere bunları söylüyor. Yani hani ahbirni anil iman soruyor. İşte sayıyor. En tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Bunlar bir rükündür. Bazıları kitaplarda imanın şartları diyorlar. Hayır. Namazın şartları tamam. Ama imana gelince imanın rükün dememiz lazım. Rükün. Şart namazın şartları. Ama bir rükündür. Bunların herhangi birini inkar eden olan bir kişi dinden çıkar. Allah korusun. Allah korusun. O açıdan bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakınız. Batıl fırkalar bunları, yani bu iman kısımları ta ki Allah'a imandan meleklere, kitaplara kadar hepsine ne yapmışlar? Tevil ede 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 inkar kısmına kadar gelmişlerdir. Ve bunlardan biri Cehm bin Safvan. Allah'ın isim ve sıfatları kabul etmiyor. Öyle. ايش عم يقول؟ عم يقول الإيمان هي المعرفة بس. إذا أنت عرفت ربك خلاص الله موجود، إيمانك كإيمان جبريل. الله أكبر. وهذا كفر. يعني إذا ما صليت وما حج ما عبدت، إذا ما سويت أي شيء، إيمانك كإيمان جبريل. Cehm bin Safvan diyor ki iman marifetten ibarettir diyor. Eğer sen hiçbir namaz kılmasan bile, namaz kılmasan, yani hiçbir ibadet yapmasan bile senin imanın ile Cibril imanı arasında hiçbir fark yoktur diyor Cehm bin Safvan. Bu bir küfürdür. El iman marifetten ibarettir diyor. Peki bu insanlar neden buraya kadar geldiler? Ta'til ede ede, teşbih ede ede, temsil ede ede, tekyif ede ede bu şekilde Allah korusun inkar yolunu seçtiler.
Oysa amentu billahi, Allah öyle iman ki, öyle iman edeceksin ki Allah yaratan, yaşatan, rızık veren, koruyan, kollayan, halk eden, kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan olduğunu bileceksin ve seni gözetleyen ve seni tekvin eden Yüce Allah'ın kendisinden başka kimse olmadığını kalbinde tasdik edeceksin. Aynı zamanda iman, dille ikrar, kalple tasdik ve azalarla amel etmektir. İman sadece sözden ibaret değildir. Şimdi birçok Müslüman müezzin efendi ezanı bitirdiği zaman en sonunda ne diyor? La ilahe illallah. Ne diyor? بيقول لك La ilahe illallah. Salli. ما بصلي. سألنا واحد بتصلي؟ قال أنا أمي بتصلي. أمك بتصلي؟ أمي بتصلي. Sorduk birisine, kıl namazını. Diyor ki annem kılar. Çünkü İman Efendi müezzin de en son ne der? La ilahe illallah bitiriyor ya. Adam der ki la ilahe illallah. Tabi namaz kıl, kılmıyor. Benim annem namaz kılıyor. Geçenlerde sorduk. Diyor ki benim annem namaz kılıyor. İşte bu iman. Yani ne demek yani la ilahe illallah bitmiş mi yani? Yani dille söylemesen, kalbinde tasdik etmesen, azalarla amel etmesen bitmiş midir? Bu Cehem Müslümanın akidesi. Ama miskinin haberi yok. O açıdan dikkat edelim kardeşler. Dinimiz kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinde olması gerekiyor. Aksi halde vallahi, vallahi el-Cebriye, el-Butriye, el-Abtariye, el-Yezidiye, el-Kuleyniye, el-Haseniye, el-Kadiyaniye, el-Abtariye, el-İsmailiye ve daha birçok fırkaların düştüğü hatalara düşmemek içten bile değildir. İman, Rabbimin emretmiş olduğu şekilde iman edeceğiz. Öyle bir Rabbimiz var ki inne rabbeke lebil mirsad. Öyle bir Rabbimiz var ki gözeten, kollayan, bizi rahmetiyle çepeçevre kuşatan halinde iman etmeliyiz. Öyle bir Rabbimiz var ki o zifiri karanlığın, simsiyah karıncanın, siyah taşın üzerine sesini ve yürümesini Allah duyar. Öyle bir Rabbimiz var ki 10 kilometre yerin altında solucanların rızkını veren benim Rabbim. Öyle bir Rabbim var ki bu güneş dünyaya 1 metre yaklaştırsa kül olur dünya. Şu güneş dünyadan 1 metre uzaklaştırsa buz olur dünya ki bizim Rabbimizin elindedir. Evet. Bir kişi öyle iman edecek.
Bakınız kardeşlerim, bu Cehm-i Sufvan tevil ede ede, tatil ede ede inkar kısmını seçtir. Neden? Ama halbuki bütün yapmış olduğu teviller ayet ve hadislere dayalı yaptılar. Şimdi Cehm-i Sufvan isim ve sıfatlarda tevil ettiği zaman diyor ki şimdi Allah görüyorsa insan da görüyor. Allah konuşuyorsa da insan da konuşuyor. Allah nasıl yani? Biz bunları kabul etmiyoruz. Leyse kemislihi şey. Bir de ayet getiriyorlar. Ama kafalarına, izanlarına, akıllarına göre ayetleri tefsir ediyorlar. Allah görüyorsa şanına yaraşır bir şekilde, işitiyorsa şanına yaraşır bir şekilde, bu şekilde iman edeceğiz. وَكَلَّمَ اللّٰهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. Musa ile konuştu. Nasıl? Allahu alem bilmiyoruz. Şanına yaraşır bir şekilde Allah. Bu şekilde iman edeceğiz. İman et ve bunları kapat. Aksi halde bunların kuyruğuna takılırsın, Allah korusun. Allah korusun ya Rabbi. Evet. Ve burada biliyorsunuz iman sözle yetmez. Hani dedik ya, dille ikrar, kalple tasdik ve azalarla amel etmektir. Üçü bir arada. Düşün ki i'tikad, kavl ve amel. Bunlar üçü bir arada. Bunların biri olmazsa diğeri olmaz. Tıpkı bir hayme düşünün. Üç ayaklı. Biri kaldırsız bir ayağı ne olur? Yıkılır. Din de bu şekildedir. Din de bu şekildedir. Üçü bir aradadır. Olmazsa olmaz. İ'tikad, kavl ve amel. Bunlar. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iman 70 küsür ya da 60 küsür şubedir. El-iman 60 ev 70 şube. Huna el-küthre. Yani yubayyin sallallahu aleyhi ve sellem. Mümkün ekser 70, 80, 90. أو الكثرة يبين عليه الصلاة والسلام. En üstü la ilahe illallah. En üst mertebe la ilahe illallah kelimesidir. Peki şimdi birçok kişi la ilahe illallah diyor. Ne yapacağız? Bir taraftan la ilahe illallah diyor, diğer taraftan yetiş ya Resulallah diyenler yok mu? Var. Bir taraftan la ilahe illallah diyor, diğer taraftan yetiş ya Abdülkadir Geylani diyenler yok mu? Var. Bir taraftan la ilahe illallah diyor, diğer taraftan yetiş ya kutbu tarika, yetiş ya gavsul halika, yetişin ey Allah dostları diyen yok mu? Vallahi var. Bunlar şirk işliyorlar ya.
Yetişen Allah. Yani bunlara icabet eden Allah'tan başka kimse değildir. İn ted'uhum la yesma'u du'aakum Allah diyor. İşte bu la ilahe illallah kelimesini Kur'an ve sünnete göre yorumlayacaksın. Adam geçenlerde söyledim böyle. Ya diyor ki sen şeyhimden daha mı biliyorsun? Ya tamam. عم يقول لي أنت بتعرف أحسن من شيخي؟ يقول لك خلاص أنا ما بعرف أحسن من شيخك، بس شيخك بيعرف أكثر يعني أحسن من محمد صلى الله عليه وسلم. Diyor ki sen şeyhimden daha iyi biliyorsun? Ya tamam ben bilmem farz et tamam. Senin şeyhin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den daha mı iyi biliyor? Ya. La ilahe illallah kelimesini heva ve hevesimize değil, kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinde olması gerekiyor. Aksi halde bu la ilahe illallah kelimesi kuru bir sözden ibaret değildir. Adam ortak koşuyor. Ortak koşuyor kardeşler. 60 sene bu adam ibadet etse hava alır hava. Hava alır. Nereden biliyorsun hocam? Kur'an-ı Kerim'den biliyorum. Dinleyin. Kehf suresi 104. ayette Allahu alem. Kul hel nunebbi'ukum bil ehserine a'mala. Öyle ya. Kul hel nunebbi'ukum bil ehserine a'mala. اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ وَهُمْ يَحْسَبُونَ ايش يحسبون؟ ايش؟ وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Ya Allah! Ya Allah! Dünya hayatında işlerin tezat olanların, çirkin olanların, kaybeden olanların, kabul edilmeyen olanların kim olduğunu sana söyleyeyim mi? Ey Resulüm, kimdir bunlar ya Rabbi? Bunlar diyor, dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannedenler, fakat bütün amelleri, bütün zikirleri, bütün yapmış olduğu ibadetler boşa giden kimselerdir Allah diyor. Boşa giden kimselerdir Allah diyor. Ya çünkü Allah ortak koşuyor. Ve Allah'a ortak koşan olan bir kişi Allah indinde hiçbir değeri yoktur. Hiç. 60 sene hacca gitse boş.
İşte La ilahe illallah kelimesidir. Adam la ilahe illallah diyor, ölülere kurban kesiyor. Olmaz. Yani burada bir taraftan İslam'a giriyor, diğer taraftan İslam'dan çıkıyor. يَخْرُجُونَ مِنَ الدِّينِ كَمَا يَخْرُجُ السَّهْمُ مِنَ الرَّمِيَّ diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle insanlar var diyor. Ya. İşte en üst mertebesi La ilahe illallah. Ya. Ondan sonra en alt mertebesi diyor ki rahatsızlık verici bir şeyi yoldan kaldırmaktır. İnsanlar yolda gidiyor. Bir taş buldun veyahut da çivi. Bunu kaldırdın. Bu en alt iman kısmıdır. Vel hayâ'u şu'beten minel iman devam ediyor ve haya imanın bir şubesidir. Bakınız, iman itaat ile artar, masiyetle azalır. İmam Ebu Hanife rahimehullah diyor ki el iman la yezid ve la yankıs. طيب كيف أبو حنيفة الإمام الكبير الأعظم كيف بيغلط؟ الكبير طبعا العظيم هو الله تبارك، يعني بلا تشابه يا رب. أبو حنيفة الكبير الإمام كيف يعني غلطان غلطان. يقول العلماء أبو حنيفة هنا أخطأ. يقول عليه الصلاة والسلام كل ابن آدم خطاء. Koskoca diyorlar yani Ebu Hanife diyor ki amel yani iman artmaz ve eksilmez. İman imandır. Ama oysa iman ibadetlerle artar, masiyetle azalır. Alimler diyorlar ki Ebu Hanife burada hata etmiştir. Normaldir bu. Ya işte Ebu Hanife bunları görmemiş mi, şudur budur, görmüş olabilir ama tevil yapmış veyahut da hadisler ona ulaşmamış veyahut da bazı kısımları görmemiş olabilir. Bu meseleye varmış. Hata etmez mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her insan oğlu hata eder diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve hatasından dönen en erdemli kişidir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bunu fazla kurcalamamak lazım. Hata etmiştir ve alimler diyorlar, demişler ki Ebu Hanife burada hata etmiştir. Peki kimin imanları artmaz ve eksilmez? İki sınıf var ki imanları artmaz ve eksilmez. Bir, melekler. El melaike imanun la yazid ve la yankıs. لأنه ليش؟ خلقوا للعبادة.
Melaike. Ve ye'murûne mâ yef'alûn. Ve yu'marûne mâ yef'alûn. La ya'sûnallâhe mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'marûn. Ya la ya'sûnallâhe mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'marûn. Bu şekilde. Melekler imanları artmaz ve eksilmez. Diğer hangisi? Resuller. Resullerin imanı artmaz ve eksilmez yine. Çünkü onlar da tevhid için, ibadet için Allah Tebareke ve Teala onları gönderdi. Allah tarafından Rabbim Tebareke ve Teala onları gönderdi. Dolayısıyla burada meleklerin ve nebilerin, resullerin imanları artmaz ve eksilmez. Naam. Ve Allahu Teala Fetih Suresinde buyuruyor ki imanlarının, Fetih Suresi 4. ayette diyor ki imanlarına iman katıp artırsınlar diye. Yani liyezdadu imanen ma'a imanihim. İmanları ile beraber imanları artar. Allah Tebareke ve Teala burada bize bunu beyan ediyor. Konumuz bitti. Yarın Allah'ın izniyle Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının görüşlerini aldıktan sonra ve yöneticilere karşı ayaklanmasının hükmünü alacağız. Ondan sonra kıble ehli tekfir edilmez kısmını işledikten sonra bu şekilde kitabımızı bitirmiş olacağız. Yani burada kıble ehli büyük günahtan ötürü tekfir edilmez. Yoksa adam namaz kılıyor, ondan sonra şirk koşuyor. Bu adam tekfir edilir. Ama büyük günah işledikleri zaman kıble ehli tekfir edilmez kısmını alıp bu şekilde kitabımızı bitireceğiz. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.